Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in ücretsiz olan oyunu on üç e, Ağustos'ta ücretsiz olarak bizlere sunduğu oyun Remnant from the Ashes serimizin ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. İlk bölümde bir tutorial gibi, biraz tutorial, biraz oyununa, oyuna dair de bir şeyler öğrendik. Silahlarımıza falan kavuştuk. İşte zırhımızı aldık, kıyafetlerimizi aldık. Şimdi bu kristali aktifleştirdikten sonra bu bizim checkpoint noktamız. Buradan e, canımızı fullüyoruz. İşte kullandığımız itemlar azaldıysa işte bu e, Dragon Heart gibi bunları fullleyebiliyoruz. Şimdi buradan e, travel yapacağız. Ve Select to Travel Destination Earth Founders Hideout. Bu hideout değil. Biz ne yapacağız? World Settings'ten Campaign olarak Reroll Campaign diyoruz. Storm approaches. The root grows stronger. Find a way to bilmem ne bilmem ne. Bir tane mi gözüküyor? Space. Normal, Hard, Nightmare. Normal'da açacağım çünkü oyunun zaten zor olduğunu söylüyorlar biliyorsunuz. Geçen bölümde de söyledim. Şimdi yeni bir campaign oluşturdum. Ve başlıyor muyuz? Travel. Olmadı. Niye olmadı? Bir daha bakayım. Yes diyoruz. Now active. Tamam. Ne oldu şimdi? Activate the red crystal in Ward on üç. Burası değil mi? Bakayım. Burası mı? Hayır. Hideout'a gitmeyeceğiz herhalde. Buraya Buraya mı gideceğiz yoksa ya? Ama zaten orada değil miyiz biz? Ha, hayır. Tamam tamam. Özür dilerim. Ee, Commander'ın bahsettiği bir hideout vardı. Bu buranın, onun büyük babasının bir eşyalarını falan böyle araştırdığı bilgileri falan sakladığı bir hideout vardı. Orada oraya gittik şimdi. Heh, tamam oraya gittik. Başlıyoruz. Yeni bir campaign'deyiz. Yeni bir campaign oluşturdum. Hikayemiz artık hep bunun üzerinden, bu save üzerinden ilerleyecek. Silahımız falan mevcut. Hiçbir sıkıntımız yok şu ana kadar. Canımız da full. Tamam. Silahımı elime alayım ve başlayalım. Eğer şimdi arkadaşlarınızla co-op oynamak isterseniz bu noktada buluşuyorsunuz arkadaşlar. Buradan başlayıp görevi beraber yapıyorsunuz. Ben şu an tek başıma olduğum için tek başıma ilerliyorum ama dediğim gibi yani farklı klasları, farklı sınıflardaki karakterleri seçerek e, co-op olarak daha zevkli oynayabilirsiniz bence. Bu nedir? I'm dying. No, two days about me. Sen e, bu dünyadaki tek kişisin diyor. Who thinks he can stop the root? Root'u durdurabilecek. Bunu biliyorsun değil mi? Birine bir not yazmış. Always your daughter Nadine.
Ölmeden yazdığı bir not galiba bu. Şimdi şunu bir alalım. Tonic aldım. Bir tane key card aldım. War on üçün key card'ını aldım. Onu nereye koyuyor? Quest items'ta güzel. Görev e, itemlarında, görev eşyalarında key card gözüküyor. Materyallerde iron var. Burada tonic var mesela. Tonic ne yapıyormuş? Ha, eğer e, infected olursak, enfekte olursak e, bir zehir falan gibi onu kaldırıyormuş, onu yok ediyormuş. Ve rot resistance'ımızı yüzde otuz arttırıyormuş on dakika boyunca. Liquid Escape. Ha, bu da en son checkpoint'e bizi ışınlıyormuş. Çantamız var. Falan filan. Tamam. Şu açılıyor mu? Burada bir araştırma yapmış bakın. Araştırmasını yapmış burada. What is the labyrinth? Labirent nedir? Hmm, labirent level bir haritasında burada bir mor teleporter var. Turuncu teleporter, kapı ve kırmızı teleporter diye bir harita. E, labirent haritası level iki, orange teleporter ve red teleporter var. Yani bu red teleporter'dan gelince buradan mı çıkıyoruz acaba? Turuncudan gelince de aynı şekilde bu turuncudan mı çıkıyoruz? Purple'ınki nerede acaba? O yok. Neyse, Massive Tower diye bir şey var. Bir de eski kilise, The Old Church yazıyor. Buralara bakacağız artık, bilmiyorum, araştıracağız. Biz şimdi buradan geldik, şuradan gideceğiz. Başka bir şey var mı burada loot diyeceğim? Yok herhalde. Bir not daha var burada. Alan, Alan'a yazılmış goodbye mektubu, elveda mektubu. Seni çok sevdiğimi bilmeni istiyorum ve çok üzgünüm diyor. Birçok şey için çok üzgünüm. Bunları düzeltecek e, kelimeler bulamıyorum. Şu anda kelimem yok diyor. Benim benim biliyorum ki benim artık gitme vaktim geldi. Ha, ne diyor? I'm leaving to speak with the root mother. E, root, bu root dediğim, ben bunu root diyorum arkadaşlar, kök anlamında ama root annesiyle e, konuşmak için root mother'la, herhalde onların lideri, e, eski kiliseye gidiyorum diyor. Subway tünelleri kullanacağım diyor. Yeraltı tünellerini kullanacağım diyor. She will show me the path. O bana yolu gösterecek. Bu dünyadan çıkışın diyor. Ve ben gitmiş olacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi dışarıya çıktık. Oo, ortam çok iyi değil mi abi? Ortamlar çok iyi değil mi? Map'imiz ne durumda? Hadi bakalım, buradan geldik. Böyle çıktık. Find the subway entrance. He, tamam. Şey bul diyor. Metro girişini bul diyor. Ay, yanlışlıkla içtim ya. Özür, silah değiştireceğim diye yanlışlıkla içtim. Tonik içtim. Neyse, on dakika boyunca resistance'ım arttı şu anda. Combat'a gireyim bari. Var mı combat? Combat'a gireyim. Şu an haritadan baka baka ilerliyorum arkadaşlar. Doğru yolda olduğumu düşünüyorum. Ha, geldiler. Geldiler.
İki headshot da alabiliyoruz bunları. Güzel. Başka? Aman. Ah! Kaçtım. Arkadan da balta atıyor. Hayır! Heh. Ne çık? Yavaş yavaş. Loot'la... Aslında evet, kılıçla da biraz öldürebilirim ya. Güzel. Yerden her çıkan mermiyi kendi alıyor mu acaba, yoksa benim mi almam gerekiyor onu bilmiyorum.
It's over.
Oh, bitti. Tamam, devam edelim. Devam edelim. Buralar hep kapalı. Ben o yüzden ilerliyorum. Mesela burada bir dükkan varmış. Bakın, kahvaltı dükkanı varmış burada mesela bir tane. Breakfast all day. Bütün gün kahvaltı. Ama maalesef tabii ki şu anda kapalı. Artık da insan kalmamış dışarıda. Root her yere ele geçirmiş. Burada bir kapı var. Checkpoint noktası da iç içeride gözüküyor. Açabiliyor muyum? Açamayacağım değil mi? Kilitli çünkü. Burası kilitli. Tamam. Map'imizi onu kilitli olarak işaretledi mi? Abi ya, ben sürekli bire ve ikiye basıyorum. Bunlara basmamam lazım ya. Of. Lootla lootla lootla. Hop, yakındalar. Aman, diğer silaha geç. Şu daha büyük sanki değil mi diğerlerinden? Yo, aynı. Aa, bu daha büyük. Geliyor. Oh. Şu küçükten kurtulalım. Küçükten kurtulalım. Reload. Aa, bu. Bu abimiz birazcık büyük. Her yere altmış dört mü bunun? Neresine vurmam lazım bunu? Hayır, başkaları da geldi. Başkaları da geldi. Ah! Çok ilerlemeyelim. Aynı bölgede savaşalım bununla. Bu kaç vuruyor? Fena vurmuyor. Bu da, bu da fena vurmuyor. Geliyor. Geliyor. Öldü. Tamam, öldü. Oh. Weapon mod buldum yerde.
That was rough.
Bakayım. Bakayım ne buldum. Ne oluyor ya? F'ye basınca weapon mod aktifleştiriliyormuş. Ha, tamam. Ne oldu? Gözlerim mi kırmızı oldu? Vay. Rage mod oldu herhalde. Tamam. Silahıma taktığım mod vardı ya arkadaşlar geçen bölümde. F'ye bastığım zaman o mod aktifleşiyormuş. Şimdi ben reload'umu yapayım. Şu yerdeki loot'ları yapayım. Neyse ki bunlar kaybolmuyor galiba. Ne bu? Ammo. Scrap. Handgun. O scrap parçalarını falan daha sonra craft yaparken kullanacağız geliştirmelerde. O yüzden her şeyi toplayarak ilerleyelim. Şimdi devam ediyorum.
Şurada bir yaratık yok. Ha işte mod aktif olduğu için şu an yaratıkları böyle turuncu görüyorum. Bakın hepsini işaretliyor. Yani duvar arkasında falan biri olsa da işaretliyor. Güzel. Lootla, lootla, lootla. Şurada bir giriş var. Oradan gireceğiz muhtemelen. Bunda bir loot var mı? Yok. Şimdi devam edelim. Long gun ammo'ya geç. Long gun'ımıza geçelim. Hunting rifle. Bunda da çünkü mermi buldum bayağı bir. Yukarı mı çıkacağım? Şuradan çıkayım yukarı. Üst kata çıkış mı var buradan? Sonuç olarak şu anda tünele girişi arıyoruz arkadaşlar. Metro yani subway, yeraltı geç, yeraltı tünel, tünellerine girişin kapısını arıyorum. Burada bir şey yok anladığım kadarıyla. Loot var. Heh, şu loot'u alalım. Bu neymiş? Iron, demir. Aa dur, bunu açabiliyoruz. Aa bundan şeyde de vardı sanki. En başta da vardı ya. Açmadım mı ben onu? Ulan bayağı da bir şey çıkıyormuş. Neyse geri gideriz tekrar. Ya da tekrar gireriz falan bilmiyorum. Şimdi burası kapalı görünüyor. Ben nereden geçeceğim? Ha bir dakika. Şurada altta bir geçiş var galiba ya, kapı. Tamam ben de görmemiş miyim kör gibi ya. Şurada merdivenin altında kapı var işte abi. Oradan da çıkış vardır büyük ihtimalle diğer taraftan. Aynen öyle, tamam. Şuraya lootlayalım iron. Ve kapının diğer tarafına geçmiş, yani şu engelin diğer tarafına geçmiş olduk şu anda. Güzel. Geliyorlar. Hemen şuradan. Bu gitti. Başka? Al iron'ı. Devam. Şuralara girelim bak. İşler var çünkü buralarda hep gördüm demin. Sarı sarı yanıyordu. Nerede yanıyordu? İçeride. Üst kata çıkış falan var burada. Bunları lootlamak çok önemli diye düşünüyorum. Muhtemelen çok işime yarayacak arkadaşlar bunlar ya. Şuradan yukarı bir bakayım. E, metronun girişini arıyoruz. Dediğim gibi ararken de etrafı lootlayarak, mobları öldürerek. Bam, iki yüz yirmi. Arkadan vurunca daha da yüksek vurdu yani. Critledi. Oo, üste çıktım. Ayak sesi var. Nereden? Benden mi geliyor? Güzel güzel. Bunları bırakmamız iyi. Tabii üç kişi falan oynarsanız mesela bunları lootlamak daha kolay. Ayrılırsınız arkadaşlar. Herkes başka bölgeye gider. Tekte, tekte. Aman, aman. Ne kadar hızlı geldi ya. Başka? Boss'unuz nerede sizin? Sizin boss'unuz nerede? Bana onu verin. Onu yollayın bana. Ha? Boss'unuz nerede?
Gayet iyi. Gayet iyi durumdayız. Dışarıda var daha. Topla, topla, topla. Hepsini topla. Geliyor. Ah! Oo, üç tane ıskaladım ya. Lan beş mermim gitti buna. Neyse, mermi buldum. Tekrardan dışarı çıktık. Ve devam ediyoruz yoluma. Biraz da pistol harcayalım. Pistol mermim çok fazla gözüküyor şu an. Devam. Otel var solda. Laundry var sağda. Ee, buradan bir geçiş var mı? Galiba bir giriş buldum. Galiba bir giriş buldum. Bir şuraya bakayım, öyle gideyim. Burası temiz. Evet. Burası mı tünele giriş? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Underground yeraltı tünellerine girmiş bulunuyoruz şu anda. Checkpoint noktası da burada. Checkpoint'e bir basalım. Her şeyimiz bir fullensin. Canımız, manımız, e, Dragon Heart'larımız hepsi sağ altta gördüğünüz fullendi. Resting şu anda. Aynen. E, aynen fullüyor her şeyi diyor. Dungeon'dan çıkmıyoruz. Return Ward on üçe dönmüyoruz şu anda. Ben aynen devam etmek istiyorum. Tamam, ben devam etmek istiyorum yola. Buradan isterseniz save et, edip daha sonra devam etmek üzere çıkabiliyorsunuz arkadaşlar ama biz şu anda devam ediyoruz.
That's
Oo, bunlar ne? Bunlar beni oyunun en başında öldürmüştü, hatırlar mısınız bilmiyorum. Sonra beni kurtardılar videoda. Bu ne? Tome of Knowledge. Puan geldi. Threat puanı. Ee, bir tane stamina arttırmıştım. Şimdi health'imi arttırıyorum. Tamam. Oo, aç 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 abi, aç aç. Bunlar çok güzel çok. Evet, şimdi şu dikkat etmem lazım. Küçüklere, bunlar galiba patlıyorlar çünkü. Bunların patlamalarına dikkat etmem lazım. Aynen. Patlıyor bunlar. Şu değil, şunlar patlıyor. Bu küçükler iki mermide iniyor zaten. Ama şu dumana dikkat. Heh. Devam. Güm. Aa, bu patlıyor işte. Bunlar güzel. üç mermim daha var. üç mermide bunu alırız. Reload yaparız. Top gibiler ya. Vuruyorsun, sekiyorlar. Çok eğlenceli. Devam.
Bir bombam falan olsa mesela bunlara bomba atmak lazım. Bir puan daha geldi. Onu da hemen neye verelim? Aa, oyun durmuyor. Oyun durmuyormuş ya puan harcarken. Ben duruyor zannettim. Onu da yine health'imize verelim. Health'imiz biraz daha... Bu ne abi? Oo, aman aman. Başka bir yaratık geliyor. Neresine vuracağız bunun? Dodge'layıp mı acaba? Dodge'layıp vuracağız. Ha, okey. Sıkıştım. Sıkıştım.
This ain't good.
Sıkıştım ya. Of, canım çok azaldı. Q'ya basıp hemen canımı doldurmam lazım. Heh.
Still bleeding.
Hala kanamam var. Kanamamı nasıl durdurabilirim? ikiye basarak durdururum kanamamı. Değil mi? Tonik. Durdu mu? Hayır, durmadı. Modumu da aktifleştirdim. Ama ooo oo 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 öldüm ya. Öldüm abi. Yalnız bir dakika. Evet öldüm de şöyle o mini boss diyeyim. O mini boss'u öldürmeden diğer küçüklerin yanına atlamamam lazım. Orası sıkıntı bir yer çünkü belli. Daha dikkatli oynamak gerekiyor. Şimdi hızlıca gidelim. Aynı yere gidelim hızlıca. Şurada loot vardı. Onu aldık mı bir bakalım. Evet, almıştık zaten. Güzel. Hızlı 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 hızlı. Atla buradan. Şunları hemen öldürelim küçükleri. Başka? O da gitti. Bir tanesi patlıyor. Beeeeee diye geliyor. Duyuyor musunuz? Biliyorum. Ben silah değiştirmeyi biliyorum. Bana, bana öğretmeye çalışma. Nerede o herif? Nerede? Beni demin öldüren. Temiz. Temiz. Nerede? Nerede? Büyük olan ne? Geliyor. Patlayan geliyor. Root rot. Bu ne? Ya zehir mi geldi yine? Hadi. Tamam. Şu büyük olanı yollayın. Nerede o? Şu ana kadar yani o büyük dışında zor değil. Şu patlayanlar tehlikeli. Aman. Şuna atla abi. Oh! Tamam. Burası tamam. Loot'umu yapıyorum ve devam ediyorum yoluma. Yaptım, yaptım, yaptım. Devam, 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 devam. Buradan gidiyoruz. Buradan sola. Şu uzaktakini hemen vuralım yaklaşmadan. Evet. Gelmedi ya büyük olan.
Neyse güzel gidiyoruz şu ana kadar. Bir kere öldük evet ama olsun. Daha çok öleceğiz. Oyun zor diyorlar çünkü. Arkadan vurunca falan daha çok critical hit olabiliyor. Bir yandan da arkamı kolluyorum. Hala o büyük olan gelebilir diye. Geldi. Hadi be, hadi be. Abi çok vuruyor ama ya. Ne yapacağız bunu? Nasıl öldüreceğim ben? Güzel güzel. Bayağı bir... Aa, çok vuruyor. Doldur canını. Doldur. Tamam. Abi seslere gel ya. Geliyor. Dikkat. Dikkat. Hemen reload'unu yap. Tamam. Gel şimdi. Gel. Gel hazırım gel. Kaça indi canın? Güzel. Yarıdan aza indi. Güzel. Hadi hadi. Ah. Bir daha. Güzel. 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 Bitti. İşte bu. Ne çıktı? Lumenit kristal diye bir şey çıktı içinden. Of.
It's over.
Bitti. Oh. Her yer loot oldu tabii. Şunları toplayalım bir. Canım ne durumda? Canım full. Güzel. İki tane daha heart şeyim var. Fullleyebiliyorum canımı. Aa, patlayan. Uf. Bela ya bu bela. Ha, duman arasından geçince zehirlendim mi? Şu şeylerin arkasına geçtik. Demirlerin arkasına geçtik. Toplaya toplaya devam ediyorum. Toplaya toplaya devam ediyorum. Şimdi hafif sol... Aman aman aman. Patlayacak o aman. Başka bir buradan gidiş var. Şunu alalım. Bırakmayalım. Geliyor bir şey geliyor. Duyuyorum.
Gelin lan. Gel lan. Uf. Bu nedir? Pillar of Stone diye bir şey buldum. New item. C'ye basarak aa, yüzük buldum. Taktı bunu. Güzel. Reduces sway by yüzde elli. Yani güzel. Yüzükler bulunca da böyle takacağız demek ki. Onlar da bize özellik veriyor. Gayet iyi. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun küçücük boyunla? Top kafa. Bleh. Al. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar görevim ee, şeye ulaşmaktı. Nerede yazıyor görevim? Ha, gösteriyor. Minimap'inde gösteriyor. Tamam. Turuncu nokta olarak gitmem gereken yeri gösteriyor zaten. Geldik zannediyorum. Vallahi geldik. İyi geldik be. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Tekrardan yüzey seviyesine doğru çıkıyorum galiba. Aynen öyle. Aynen öyle. Buradan geçelim. Checkpoint'imiz var. Checkpoint'te bir rest yapalım. Ve yolumuza devam edelim. Upgrade falan yapmak için hep buralardan gidip e, base'e mesela bakın buradan hemen Ward on üçe dönüp base'e e, upgrade'lerimizi yapıp geri gelebiliyoruz zannediyorum. Öyle anladım. Şimdi ben devam ediyorum yoluma. Burası ne şimdi böyle? Dumanlı mumanlı bir yer. Oo! Aa, boss mu? Oyunun ilk boss'u mu geldi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet, Gorefist diye bir şey. Ee, şimdi bu çok sağ... Aa, patlayacak. Ah be. Abi büyük sıkıntı var ya. Oo! Öldüm galiba. Q'ya bas, Q'ya bas. Bu, burada aslında çember yapabilirim buna ya. Nasıl yapacağım abi? Bir... <laughs> Abi şaka mısınız ya? Bir de yalnızım şimdi. Co-op da değil. Nasıl olacak bu iş? Çok vurdu abi. Peki. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Hazırım. Gel.
Okay, this is it.
Ha, bacağına crit yiyor. Geri çıkamıyorum ki. Ah. Koş. Sen bir patla bakayım. Sesini duyuyorum senin. Sen de patla. Acaba bu adamın yanından patlatacağız mesela onu. Daha mı çok vurur? Gorefist'in.
Vallahi fena vurmadım ya bayağı. Şuradan geçelim, şuradan geçelim. Abi sesleri duyuyorum. Yukarı çıksak avantajlı olur muyuz? Nereye avantajlı oluyoruz ya? Armor box, ammo box ha. Yalnız burayı kullanabilirim ya. Nerede? Nerede? Geliyor. Tekrar aşağı, tekrar aşağı. Ama dur, inmeden. Hadi be, yanımda bir tane patladı. Diğeri de orada. Diğeri de orada patlayacak. Oh. Ne yaptı oldu lan? Kaçtım. Kaçtım. Tamam, biraz alıştım ya. Yarıdan aza indi canı. Yapacağız bu iş. Yapacağız. Şu açık alana çıkalım. Yap reload'unu. Yap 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 yap. Olacak bu iş hadi. Hadi nerede? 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 Sen bir patla. Sen de bir patla. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Gördüm. Ah! Hadi. Hadi. Koş, reload'unu yapman lazım. Geliyor. Ah! Var ya. Ah! Allah'ın cezaları ya. Hadi. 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 Geliyor. Duvarların kenarlarından, kenarlarından, kenarlarından. Evet. Reload şimdi. Çok az canı kaldı hadi. Hadi başaracağız. Aman. Of, bir tane vurdu ya. Hayır, vurmasın, vurmasın. Ne olur vurmasın. Çok az canım var. Şey, çok az canı var hadi. Ben fullleyeceğim canımı. Ne olur ne olmaz ya. Rage'imi de açtım. Oh be, bitti. Oh. Quest completed. İlk boss'umuzu bu bölümde bitirmiş olduk. Remnant from the Ashes'ta Inventory'e Flesh Barb diye bir şey geldi. Exit noktasında gösterdi. Bir inventory'e bakalım. Ne geldi? Materyallere Flesh Barb diye bir şey geldi. Valuable Resource. Çok değerli kaynak. Oh, onu bir ara kullanacağız herhalde. Tamam. Bir de threat puanı gelmişti. Onu da Shadow Walker'a şu an çok gerek yok. Endurance'a verelim. Staminamız da biraz daha artsın. Vallahi güzeldi. Ben beğendim. Ben beğendim. Şimdi exit noktasına gidiyorum. Her şeyi lootladığımı düşünüyorum değil mi? Başka bir şey unutmadık burada. Şurada ölmüştü. Bir şey var mı? Yok, zaten aldı alacaklarını. Vay be. Güzel bölüm oldu.
Arkadaşlar seri devam etsin istiyorsanız, Remnant from the Ashes'dan memnunsanız, izlemekten keyif alıyorsanız, ben oynamaktan keyif alıyorum. Lütfen şimdi like bırakmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Güzel bölüm oldu. Şimdi ben exit noktasına bir varayım. Bir bakalım. Muhtemelen şu anda base'e gideceğiz. Ee, Ward on üç müydü? Ward kaçtı? Oraya gideceğiz galiba. Base'imize bir gidelim. Ha, buradan çıktı. Aynı yerden geri çıktı. Tamam, checkpoint noktası açılmıştır herhalde. Evet, ben burada bu bölümü bırakıyorum arkadaşlar. Remnant from the Ashes oynadık. İkinci bölümüyle karşınızdaydım. Üçüncü bölümde inşallah devam edeceğiz. Dediğim gibi eğer videolar devam etsin istiyorsanız bu oyunun serisinin like bırakmayı ihmal etmeyiniz. Epic Games'te halen ücretsiz. Ee, yirmi Ağustos saat on sekize kadar ücretsiz olmaya devam edecek. Alıp kütüphanenize ekleyin, en azından istediğiniz zaman indirirsiniz. Ee, ama bu oyunu kaçırmayın derim ben. E, like bırakırsanız sevinirim demiştim. Bu taraftaki butondan YouTube'a abone olursanız kanalımıza küçük zil butonuna tıklayarak da bildirimleri aktifleştirirseniz bizim size bildirimlerle ulaşmamız çok daha kolay oluyor. Yorumlarınızı bekliyorum her zaman olduğu gibi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.